Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video başlamadan önce Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl, mesela bir grubunuz var diyelim. Grubunuzun arka planını, işte grubunuzun afişini nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki fotoğrafı direkt kare olarak koyamazsınız arkadaşlar. Fotoğrafını ile arka planı silmeniz lazım. Sonra şimdi bunun web sitesi var, ondan yapacağız. Sonra afişi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Buradan Google'a girip remove.bg yazacaksınız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan siz bunu Türkçe'ye çevirin bence. Sonra buradan fotoğraf yükleniyor basacaksınız. Bakacaksınız arkadaşlar. Sonra masa üstünden fotoğrafı seçtim arkadaşlar ben. Fotoğrafın arka planı sileceğiz şimdi. Bu fotoğrafı basalım. Bakın arkadaşlar. Fotoğraf böyleyken böyle yapıyor. Yani çok güzel bir uygulama. Her pikseline kadar siliyor arka planını arkadaşlar. Buradan düzenleyebilirsiniz arkadaşlar, bakın. Buradan arka plan silmek değil de arka planda bulanıklaştırabilirsiniz ya da arka planı başka şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben arka planı sadece istiyorum. Resmi indirelim. Bakın PNG olarak geliyor. Oradan da güzel bir açısı var. Şimdi arkadaşlar önceki bölümlerde kullandığım nasıl kanal resmi yapacağınız diye bir tane bölümde kullanmıştım. Canva'yı kullanacağız arkadaşlar. Buradan canva.com. Bunun artık işimiz kalmadı. Buradan arkadaşlar tasarım oluşur. Ama bu Canva'dan üyesi olmanız lazım arkadaşlar. Ve bunun pro üyesi var, yani paralı. Bir de parasız var arkadaşlar. Ben parasını üyeyim çünkü param yok. Buradan arkadaşlar afiş seçeceksiniz. Size tabi gözükmez, en altlarda falan olur. Ben oraya en öne çıkardım. Şimdi afiş. Biraz uzun sürebilir. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi böyle geldi ya. Bunun bir de hazır afişleri var. Onları da kullanabilirsiniz ama ben öyle yapmayacağım. Yani bize özel afiş yapacağım için. Daha nasıl fotoğraf yükleyeceğim diyorsunuz. Yüklemelere girip görsel veya video yükle var arkadaşlar. Oradan yükleyebilirsiniz. Ben zaten hazır yükledim. Buradan görsel veya video yükleden yapabilirsiniz. Ben şimdi mesela yapayım. Yapıp gelirim. Arkadaşlar bu indirilenlere kaydediliyor. O Remove.bg'de yaptığımız. Şimdi indirilenlerden bunu yükleyelim. Bakın böyle geliyor. Yükleniyor yavaş yavaş zaten. Şimdi biz arka plan yapacağız. Ben güzel bir arka plan seçtim arkadaşlar. Arka plan buraya geliyor.
Böyle arka planını tam yapalım. Şimdi arka planı tam yaptık. Resimleri nasıl böyle arkası altında böyle kırıntılar gibi bir şey oluyor ya arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bileşenlere gireceksiniz arkadaşlar. Sonra buradan çerçeveler diye olacak arkadaşlar. Çerçeveler. Tümünü gör. Bakın. Böyle bakın. Güzelleri var. Şimdi ben bunu kullanacağım. Sonra yüklemelere girip tekrar resminizi bunun üstüne atın. Bunun üstüne doğru tutun. Zaten bakın böyle oluyor. Benim resmim tam uymadı. Başka bir resim ekleyeyim. Şu mesela. Bakın böyle bakın altında oluyor zaten kırıntıları. Şimdi bunu böyle en üste koyalım. Bu daha birinci devamı var. Tekrar bileşenlere gelelim. Bileşenlerden bu sefer de bunu seçeyim. Tekrar yüklemeler. Amcamı koyayım şöyle. Bakın ne oldu. Onu böyle en altlara koyayım. Şöyle uyduralım. Böyle koyduk. Şimdi başka bileşenler. Şimdi kız kardeşimi koyacağım. Böyle güzel bir resmi var. Şimdi koyduk bunu da. Şunu bakın arkadaşlar, nasıl geri götüreceğim diyorsanız buradan sağ tıklayıp geri gönder var arkadaşlar. Oraya basarak geri gönderebilirsiniz. Mesela bakın şöyle koyayım ben. Böyle ben gözükeyim. Hatta az küçülteyim. Bakın güzel oldu. Şimdi son bir dedemi koyayım. Şöyle araya koyacağım. Şöyle geri gönder. Şöyle de büyütelim. Öyle aradan da sızdı. Şimdi arkadaşlar bunun altına tabi grubunuzun adını koyacaksınız. Nasıl koyacağım diyorsanız buradan metin bir başlık ekleyin. Bakın buradan ekledi. Şimdi ne yazmak istiyorsanız grubunuzun adı neyse. Ben kanalımın adını koyacağım.
İstediğiniz fontu koyabilirsiniz. Buradan. Benim burada hazır son kullananlardan var. Fontu ben seviyorum. Burada iyi yazmamışım. Tamam, şimdi bunu yapmamış. Tamam, bunu da koyduk. Taşıyalım şimdi bunu. Rengini de değiştirebilirsiniz üstten. Şöyle biraz kalın yapalım. Bir de eğik olsun. Tabi sizin bu resmin şeyinde gördüğünüz bu değil de. Ben bir video daha çekmiştim. Yanlışlıkla ses kaydetmeyi unutmuşum. Onda o şey videomun kapağında bulunduğunu yapmıştım. Şimdi ses kayıtlı yapıyorum. Bakın oldu böyle. Nasıl indireceğim diyorsanız şuraya aşağı indire basacaksınız arkadaşlar. Burada indir. Tabi siz bunu çıkartacağınız için PDF olsun arkadaşlar. Ama ben bunu böyle çeşitli yerlerde kullanacağım. O yüzden PNG olsun. Zaten PNG'de de çıkarttırabilirsiniz. Bence PDF yapın. Ben çeşitli yerlerde kullanacağım için PNG yapacağım. Geliyor. Arkadaşlar şimdi alta geliyor bakın. Ne kadar uğraşırsanız o kadar megabayt harcar. 4,5 megabayt harcadı. Şimdi bir girip bakalım bunun gibi doğru mu olmuş. Bakın arkadaşlar tıpatıp aynısı olmuş zaten. Bakın. Güzel olmuş arkadaşlar. Bir de arkadaşlar videonun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve like atın, bildirimleri açın arkadaşlar. Bana destek olun arkadaşlar. Bu arada 8 abone oldum. Gittikçe ilerliyoruz. Umarım bu başarıların devamını da göreceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Benden size kocaman bir bye.
Yes, I'm the